Sünuhat on sekiz. Demek arzı ve bütün nücum ve şumusu tesbih taneleri gibi kaldıracak, çevirecek kuvvetli bir ele malik olmayan kimse kainatta davayı halk ve iddiayı icat edemez. Suni tasarrufat-ı beşeriye ise fıtratta cari olan nevamisi ilahinin seyeranlarını keşif ile tevfik hareket edip lehinde istimal etmektir. Suni tasarrufat-ı beşeriye ise fıtratta cari olan nevamisi ilahinin seyeranlarını keşif ile tevfik, tevfik hareket edip lehinde istimal etmektir. Yaratmak sadece Allah'a mahsustur. Zira bir şey yaratmak bütün kainatı elinde bulundurmaya ve tasarruf etmeye bağlanmıştır. Mesela bir elmayı yaratabilmek için elmanın oluşumunda ve yaratılmasında çalışan bütün sebeplere hükmetmek ve tasarruf etmek gerekiyor. Güneş, bulut, toprak, su, mevsimler gibi unsurlara tasarruf edemeyen birisi elmayı yaratma iddiasında bulunamaz. İnsanların sun'i tasarrufu ise yaratma kapsamına girmiyor ki bu hükmü bozsun ve insanların keşiflerine Halik yani yaratıcı ismi verilebilsin. Mesela Edison'un lambayı keşfetmesi yaratmak değil, orada gizli olan bir nimetin üstündeki perdeyi aralamaktır. Allah lamba ve ona mebni kanunları daha Edison dünyada yokken oraya yerleştirmişti. Edison geldi, o kanunları ve o lambayı keşfetti. Allah'ın o büyük nimetini insanlar içinde izhar ve ilan etti. Buna yaratma değil, keşif denir. Yani lambayı yaratmak ile lambayı keşfetmek farklı şeylerdir. Keşif ile yaratmayı birbirine karıştırmamak gerekir. İnsan Allah'ın kendisine bahşettiği kabiliyet ve istidatları güzelce kullanıp kainatta gizli olan sırları, ilmi, defineleri bulmaya ve keşfetmeye gayret ederse insanlığın faydasına çalışan bir kaşif olur. Fakat istidatlarının manevi yönü olan Allah'ı bulma ve isimlerini keşfetme durumuna da girse o zaman arif olur. Bu insan insanlığa hem dünya hem de ahiret ilimlerinde faydalı olur. Demek arzı ve bütün nücum ve şumusu tesbih taneleri gibi kaldıracak, çevirecek kuvvetli bir ele malik olmayan kimse kainatta davayı halk ve iddiayı icat edemez. Suni tasarrufat-ı beşeriye ise suni tasarrufat-ı beşeriye ise fıtratta cari olan nevamisi ilahinin seyeranlarını keşif, fıtratta cari olan nevamisi ilahinin fıtratta cari olan nevamisi ilahinin sereyanlarını sereyanlarını keşif ile tevfik hareket edip lehinde istimal etmektir.